Blood Coat, Blood Raven nasıl okunuyorsa artık yeni bir kostümümüz var. 300 tane harcıyoruz abi. Haydi bakalım. Gargamız gak gak etti. Gak gak. Peki tek atmam. Kanlı kuzgun süslemesine tek atmama ne diyorsunuz? Bu arada arkadaşlar Nonolive yayınlarımıza hepinizi bekliyorum. Her gün canlı yayınlarımız var. İftara kadar oluyor genelde. Sürpriz gece yayınları falan da oluyor. Onları da bakabilirsiniz. Chatimiz de burada. Muhabbetimiz, sohbetimiz gayet güzel. Şimdi bir tane daha atıyorum abi. Bir tane daha atıyorum. BLoodRappeR kostümü gelmiş o yüzden yani. Yoksa biliyorsunuz açmayacağım yani. Yani hemen de direkt kuzguna da tek atmazsın ya. Vallahi bak. Tamam. Olabilir. İlk önce gümüş parçacıkla başladık. Tamam. Evet, evet, evet. Hop. Bum. Parçacıklar önemli. Parçacıklardan da güzel şeyler çıkacak abi. Hadi, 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 hadi. Tamam. Bunu da bastık abi. Gayet güzel. Bir şeyler geliyor yine. Döküldü möküldü. Sular açıldı. Evet arkadaşlar, artık buradan sonra onlulara dönmeye başladık. Burada reis patlayacak artık. Reis güzel, kostüm daha güzel. Ben öyle yükseltme gibi bir hedeflerim yok. Yani o kadar hoca harcayamam. Hani ille de derseniz Blood abi yükselt. Arkadaşlar ID'miz burada 514 ki UC desteklerinizle beraber eğer ille de Blood abi bunu yükselt diyorsanız ben bunu yükseltirim. Tabii ki yok demem yani. Neden böyle bir şey yok diyeyim mantıksal olarak. Evet. İlk onlu için hazır mıyız chat? Tabii ki hedefimiz bu. Hadi de genli, hadi de genli, hadi de genli. Geliyor gelmekte olan. Heh. Bir kırmızı kostüm. Oha, hançer geldi lan. Oğlum nasıl? Parçacık geldi. Bunlar da bir şeylere yarıyordu ama bir ton hatırlamıyorum. Yok mu abi şu kostümü tak diye tek atmam. Çerçeve. İyidir. İyi. Gayet iyi. Ha abicim, ablanın maskeliği geldi ya. Mor mor gidiyorum da şimdi zaten kesin kötü bir şey gelecek. Heh, tam da tahmin ettiğim gibi. Tamam, onu açtık. Yok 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 yok. Bunlarla olacak iş değil bu.
Hadi. Aa, tamam, emoji geldi. Ha, biz de emoji ile devam ederiz artık. Sonuncudan da arkadaşlar bir emoji daha geliyor. Güzel abi. Ay dansçısı maskesi. Bence iyi. O sonuncudan bir şey geldi ama anlamadım tam. Ya doğru düzgün bir şeyler çıkarmadık ki daha. Dur ya, dur ya kardeşim daha bir dakika ya. Kuzgun kardeşimizin daha kuzgun güllerin üstüne düşmüş. Çerçeveyi gene verdi. Paraşüt geldi be. Paraşüt. Onun tutayım dur, kırıyordum. Paraşüt. Birazcık umutlandırmaya başladı. Güzel çıkıyor galiba. Enes Batur telif atacak. Olabilir. Olabilir. Ali sen ayarlarsın onu. Enes Batur telif atmasın kardeşim. Tamam. Enes'e hemen mesela mail at. Çözeceğiz. Halledeceğiz. Paraşütün gelmesini beğendim bu arada. Gerçekten istiyordum paraşütte gelsin diye. Hançeri aldık. Hançer zaten saplanmış sırtımıza arkadaşlar. Hançeri çıkarmak zordur. Ne geldi? Aa, o emoji yoktu galiba. Bu değişik bir şeydi. Hançeri ver kardeşim. Hançeri bir sırtımıza bir kalbimize saplayalım kardeşim. Tamam, o da olur.
58 milyon 76 tane hançer verdi ya.
Bu sarı şeyler galiba birazcık işe yarıyormuş da. Hop, 8K çoktan gitti bile Hakan. Aynen öyle. Abi gene paraşüt verdi. Ne alaka ya? Ne alaka? Kostümü de ver be kardeşim, hadi be. Karganın sesi kısılacak. Az kaldı bence de. Aha, bir şeyler verdi. Bu da varmış, bu da varmış. Haydi. Olmayan bir şey var be garga. Garga gak dedi. Kanlı kuzgun kemik tırpanı. Şansım yok. Şansım, şansım. Geçtik abi. Tekli mi atayım arada? 12.065 kalmış. Hadi tekli atıyorum. Tekli izleyelim. Tekli izleyelim abi. 3000'de çıkarttı değil mi abi? Evet, bizim şansımız yok ya. Vallahi şansımız yok ya. Vallahi bak şansımız yok. Bastım. Bastım abi. Lan onlu işte lan oğlum, dur lan dur, onlu bas. Tekli değil, tekli değil. Bitti bitti. Oyuncu değiştirme hakkımız doldu. UC bitti, UC. 2 saatte tekli basıyormuş. Aha, gece kuşu maskesi çıktı. Tamam kardeşim, çok güzel. Çok güzel. Üf. Aha, çanta geldi. Yes be. Çanta geldi. Tamam abi, biz bu gargayı çıkaracağız, hiç merak etmeyin. Tamam, gayet iyi. Abi bir çanta daha geldi. Oha artık ya. 50 tane verecek değil mi? Bundan 100 tane mi? 100 mü verecek, 50 mi? 100 verdi. 100 parça verdi. Evet, 10K var. Çıkacak mı lan? 10K'yı da basacağım abi. Hepsini basacağım lan. Hepsini basacağım. İzle, izle. Hepsini basıyorum. Bakmıyorum abi.
Çıkarsa haber verirsiniz. Geç yapıyorum. Çıktı mı?
Yok, yalan olmuş yine.
Uzi'yi zengin ettik vallahi Uzi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya Kerim. Kerim oğlum. UC var mı lan? Şş, Kerim borç UC var mı kardeşim? Kerim Yaman. Kardeşim bir borç şeyimiz var mı ya? Sende vardır ya. Bitti oğlum, bittik bittik. 8000 UC'ye her şeyi çıkart. Bitti lan. Öyle bir şey yok. İnanmıyorum. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, bu bize niye çıkmıyor ya?
Kardeşim şimdi hava atmak gibi olmasın ama 8000 UC'ye çanta, kask, bilmem ne her şeyini aldım. Üçüncü seviyede yapmaya çok azıcık kaldı yani.
Ya oğlum nasıl oluyor? Ben mi cenabetim abi, bu ne ya? Kardeşim senin öyle çok UC'n varmış, ben öyle duydum.
UC mi?
Ha.
Aa bir dakika lan, ablam çağırıyor beni.
<laughs> Kardeşim yok, battık ya.
Kardeşim ben sana bir totem yapayım mı şimdi kardeşim?
25K bastım ben, battık. Yap bir totem yap Kerim hadi.
Kıyafeti mi istiyorsun?
Evet abi.
Tamam bekle. Kapat abi burayı, çık.
1685 kalmış abi.
Tamam çık. Gir abi sandıklara.
Tamam.
Gir malzeme sandığına.
Evet abi.
3 tane aç.
3 tane.
Aynen.
1
2
2.
3. Şimdi gir abi çarka. Bak bu bir dakika yanlış bir mesaj verdi orada.
Tamam abi.
Anca başa alırsın gibi bir mesaj oldu, ben sana söyleyeyim orada.
Sanki bana da öyle geldi de.
Bir mesaj geldi oradan ama neyse. Şimdi bir deyip basacaksın abi.
1
Geç de şimdi.
dedim. Aynen Kerim.
Kardeşim oyun ne diyor biliyor musun?
Ben
Anca sen üçün birini alırsın.
açamıyorum. 485 ucam kaldı. Kanka 2047 puan var.
Alabiliyorsun. Şey düşünüyor musun? Şimdi sen bunu yani geliştiririm diyor musun?
Ya şimdi şöyle eşek gibi yükseltemem ben bunu. Öldürme mesajı bunda mı? Zafer yayın.
Zafer yayını.
Ha. Benim yapacağım son nokta bu olur kanka. Onu da yapabilirsem. Ki onun
Zafer yayınını da yapman için sana şöyle söyleyeyim. En az bir yine 24.000 ucen gider.
ben 24 değil 30K olduğunu düşünüyorum hatta. Bir 30K UC lazım bence Zafer yayını için.
Yapacağım dersen bekle, açma. Çünkü şöyle bir şey var.
Hı.
Kıyafet çıkarsa 1000 param boşuna gitmiş olacak. O 30.000 UC'den açarken.
Evet. Öyle bir mevzu var. Hadi bakayım. Hadi de kendine. Vurduk arkadaşlar. Vurduk arkadaşlar. Geç diyoruz. Tamam, olabilir. Olabilir.
Gelecek ya, ben inanıyorum abi. Chat gelecek ya, inanın. Gelecek.
Hadi abi. Hançer yarası saplandı. Domdom kurşunu ye.
Kurşunu değdi.
Ya yapma gözünü sevdiğim oyunu. Hadi de kendini be. Hadi de kendini be.
Abi gene hançer geldi.
Heh, güzel güzel bak, altın çıkması şu anda çok iyi senin için.
Kanka iyi de şu kostüm kıyafeti
Kıyafet gelecek kardeşim, gelecek.
Bin vermek istemiyorum. İstemiyorum. Bir onlu da abi
bitti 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 gitti. Bak iftara yaklaşıyor, bizim ağzımızı bozduracaksın PUBG Mobile.
Evet.
Aga ne oluyor sana aga?
Sende firavun da mı yok?
Yok kardeşim, Firavun da yok. Maalesef.
Ha bak kırmızı bir şey geçti. Burada bir şans mı artıyor? Ne oluyor?
Kanka o şans olayı da işte çıkmıyor ki.
Barış abi nasıl almış bunu bedavaya?
Ömer abi var, fucking G. O şey yaptı. Açtı, transfer etti ona, hediye gönderdi. <laughs> Şöyle yani şimdi Ömer abi birazcık şey bir abi. Aha paraşüt geldi bu arada. O yüzden direkt UC yüklemesi yaptı yani. Bir tane daha vuruyorum abi. PUBG Mobile güya bize özel
Burada kaç paran oldu? 2552.
552. En son alacağız artık kanka, ne yapalım? Ne yapalım yani?
Aynen.
Bunu geçmiyorum abi. Bir geç yapıyorum, bir geç yapmıyorum. Totem yaptık. Abi çıkmazsa Kerim abi versin diyenler var.
He. Sesi kesiliyor Furkan ya bu arada.
Aynen. Yok mu kanka, gelmiyor mu? Ha? Nasıl sesim kesiliyor?
Çıkmazsa dedin ondan sonra gitti.
Kerim Yaman versin UC diyorlar ya.
Çıkmazsa üzülme kardeşim, çıkar ya.
Kerim Yaman cebi delikmiş öyle diyorlar.
Sesin kesiliyor sesin. Oğlum çıkmazsa alırız ya. Üzülme çok.
Akrep mi var kardeşim cebinde, akrep mi?
Oğlum sesin kesiliyor. Bu arada bunların yerine parça verecek ha. İyisin iyi.
Ay, parça mı verecek? Ya kardeşim parça marça veriyor da kostümü versin, uğraştırmasın ya.
Üf.
Parçacıkları alalım ki daha yüksek seviyelere çıkartabilelim ya. Destek istiyorum.
Destek istiyorum sizden.
Bu emojileri de var ya, belediye tanıtır gibi herkese verdiler ya.
Vallahi ya. Abi yeter ya, emoji emoji emoji, kafa atacağım şimdi, yumruk atacağım monitöre ya, kameraya.
Bu son muydu?
Sona giriyorum kanka. Bunu da geç yapıyorum.
Abi ne bu ya? Kanka bu arada var ya. Aha çıktı zannettim lan. Yani çok şanslısın be kardeşim.
Ağlayacağım ya. Dur bir şey hesaplama yapalım, ona göre alacağım ya. Şey yükseltebiliyorsam.
5 minutes later.
1882 oluyor. Bizim alacağımız şu değil mi?
Tamam 1880. Bir topla yap bakayım, bir 1800 yap bakayım orayı.
Kanka 590 tane mi lazım bundan?
Dur şimdi bizde de var.
1800 mü yapayım? Ha parayı yapayım.
Parayı 1800 yap.
Aynen 1880.
Bakalım 1800'e ne kadar alabiliyoruz? Kaç yapacağız anladın mı?
Aynen aynen onu düşünüyorum şu an.
Kapatıp bir daha yapsana oğlum, onunla mı uğraşacaksın?
Ya bastım artık ya.
490 abi, 590 değil ya. Matematiği yedik.
1880 yap. Tamam al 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 zaten 1000 kıyafet. Bir daha UC yatıracak mısın sen?
Oğlum şimdi bana 188 tane mi verecek gerçekten?
Aynen bizde de 127 tane falan var. Bir dakika 127 artı
Oğlum şaka mı bu ya?
eşittir 315. Senin daha 180 tane parçaya ihtiyacın var.
Oğlum
Yani UC'ye yatırmadan yapamazsın.
bunun sonu yok lan. Vallahi billahi sonu yok.
Kanka bir 10.000 daha yatırırsan muhtemelen kıyafeti alıp fullleyebiliyorsun.
Evet. 13K. Bu da son hareketimdir.
Oy.
Daha da çıkmazsa Allah belasını vermesin ya. Yeter ya.
Hadi de kendine.
Hadi de kendine abi. Geç geç geç. Seri seri yapıyoruz chat. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu sefer geliyor.
Evet, şu an geldi.
Daha da herkese iyi eğlenceler arkadaşlar.
Aha.
Herkese iyi eğlenceler. Herkese iyi eğlenceler.
Kapat kapat tamam kapat.
Bak. Nasip de var diyordum. Çıkacak diyordum. Bak demek ki son nokta buymuş gerçekten ya. Ulan keşke 10K değil de 2K yükleseydik ya. Ha.
Kardeşim 2K ekleseydi çıkmazdı bu arada. <laughs>
Vallahi bir şey söyleyeyim mi ya? Bu kadar da olmaz ya.
Kanka şimdi bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sen bunu fullleyebilirsin galiba. Bir hesaplayalım mı?
Hadi abi devam o zaman. Devam abi. Ben iftarı da artık birazcık uzatacağız arkadaşlar. İzlemek isteyenler kalabilir. Dik.
Altın versin. Altın parçacığı versin.
Hop. Bum.
Uy.
Seri abi, hiç bakmıyorum bile. Bakmıyorum abi. Bakmıyorum. Al sana iki tane daha verdi.
Oha!
İki tane daha verdi kanka. İki tane daha parçacık verdi. Kerim.
Lan seti verdi seti. Set miydi o?
Biliyorum set de o. Set de işte iki tane parçacık verdi onun yerine. Devam abi.
Lan para vereydi bari. Parçacığı ne yapacağız? Parçacığımız zaten var.
Tamam yükselttik zaten al. 50 tane daha verdi. Parçacık zaten var, evet evet.
Diğer setlerden de ver bari kardeşim ya vermişken.
Evet evet, vermişken öbürlerini de ver de kardeşim, bizim de işimiz rahatlasın be.
Çok iyi lan.
Açtık vallahi, ultiyi açtık ha.
<laughs>
Çat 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 çat. Al.
Kardeşim sen burada bekletirken UC'leri falan mı okuttun? Ne yaptın ya?
Okuttum kanka. Okutmalı geldi UC'ler o yüzden.
<laughs> Oy! 70 oğlum.
60 60 daha verdi.
60.
Bunu.
Oğlum her çevirdiğinde altın da veriyor.
Hadi. Almış mıyızdır sence? Bir bakayım mı?
Al bakayım hepsini.
Hepsinden alıyorum abi be. 3
3800 var, yavaş geç.
3000
3810 yap.
3810 satın al abi.
Tamam.
Oğlum 490 lazımdı.
Gir.
100 tane daha lazım.
Tamam sende 120 tane falan var.
Ha vardı bende değil mi? Evet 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 evet.
Yükselt de.
Yıldız yükseltme. Arkadaşlar başlıyoruz. Herkese iyi eğlenceler.
Sen bunu var ya full bile yapabilirsin.
Evet. Yok artık. Yok artık. Bunu kuşan mı diyorum?
Yani 2000 kaç?
Ne diyorum?
Devam de. Kuşan de aynen. Kıyafeti kuşanacak şimdi.
Tamam.
Tamam çık.
Çıktık abi. Gitti gitti kardeşim.
Heh.
Benim error verdim, error.
Açıldı.
Tamam. Destansı oldu bu arada kıyafetin. Zafer duyurusu tamam.
Herkese iyi eğlenceler arkadaşlar. Chat yaptık bir manyaklık. Arkadaşlar YouTube. Çok değişik bir manyaklık yaptım. Vallahi bilmiyorum iyi mi ettik. Ben artık hesaplayamadım. Başlıkta veya açıklamada yorumlarda siz yazarsınız kaç UC harcadığımı totalde. Yapmayacağım bir şeydi. Gaza geldim yaptım. İşte yok Blood kostümü dediler, o dediler, bu dediler, şu dediler. Yaptık yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.